Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde tam gölgenin oluşumu, tam gölgenin boyunu etkileyen etkenler nelerdir? Bunlar üzerinde bir deney yapacağız bu konuyla ilgili. Deneyimizde ışık kaynağı, opak madde olarak makas, güç kaynağı ve perde kullanacağız. Şimdi önce tam gölgenin oluşumunu deney düzenimizde gözlemleyelim. Işık kaynağımızı açtık. Şu anda ışık kaynağımızdan çıkan ışık ışınları her yöne doğrusal şekilde yayıldığı için makasın ön yüzüne çarpıyor, arka tarafına geçemiyor. Arka tarafına geçemediği için de perdede makasın gölgesi meydana geliyor. Karanlık bir bölge oluşuyor. Biz buna makasın gölgesi diyoruz. Bu bir tam gölgedir. Şimdi gelelim tam gölgenin boyunu değiştiren etkenler nelerdir? Bunları söylemeye. Tam gölgemizin boyu üç şeyle değişir. Birincisi ışık kaynağının cisme yaklaşması veya uzaklaşması. İkincisi cismin ışık kaynağına yaklaşması veya uzaklaşması. Üçüncüsü de cisimle perde arasındaki mesafenin, yani perdenin uzaklaşması veya yaklaşması. Şimdi bunlardan birincisini hep beraber deneyerek gözlemleyelim. Işık kaynağımızı cisimden yavaş yavaş uzaklaştırıyoruz. Ne oluyor gölgemizin boyu?
Küçülüyor.
Küçülüyor. Mehmet, ışığı kapatalım, daha iyi gözlemleyelim. Evet, bir daha gösterelim aynı yeri. Şöyle ışık kaynağımızı uzaklaştıralım. Ne oldu gölge?
Küçülüyor.
Yaklaştırdığımızda
Büyüyor.
büyüyor. Gölgemizin boyu büyüyor. Eğer ışık kaynağını cisme yaklaştırırsak gölgenin boyu büyüyor. Işık kaynağını cisimden uzaklaştırırsak gölgemizin boyu küçülüyor. Şimdi ikinci olarak cismi hareket ettirelim. Bakın, cismi ışık kaynağından uzaklaştırıyorum. Ne oluyor gölgenin boyu?
Küçülüyor.
Küçülüyor. Yaklaştırıyorum.
Büyüyor.
Sen de görebiliyor musun Hatice? <laughs> Büyüyor.
Evet.
Evet. Evet, üçüncü olarak da perdeyi hareket ettireceğiz. Şöyle mesafelerini düzeltelim. Evet. Şimdi çocuklar perdeyi biraz geriye doğru çekelim. Ne oluyor gölgemizin boyu?
Büyüyor.
Büyüyor. Eğer cisimle perde arasındaki mesafe artarsa gölgenin boyu büyür. Yaklaştıralım perdemizi.
Alperen bir sus ya.
Ne oluyor boyu?
Küçülüyor.
Küçülüyor. Eğer perde cisme yaklaşırsa gölgenin boyu küçülür. Evet, ışığı açalım Mehmet. Şimdi arkadaşlar deneyimizin sonucu şudur. Gölgemizin boyu ışık kaynağının cismin veya perdenin hareketiyle değişiyor. Bakın burada şöyle bir genelleme yapalım. Eğer cisimle ışık kaynağı arasındaki mesafe küçülürse o zaman gölgenin boyu artar. Bu küçülme cismin yaklaşmasıyla da olabilir, ışık kaynağının yaklaşmasıyla da olabilir. Işık kaynağıyla cisim arasındaki mesafe azalırsa gölgenin boyu büyür. Tam tersi olarak cisimle perde arasındaki şu mesafe küçülürse gölgenin boyu yine küçülür. Bu mesafe büyürse gölgenin boyu büyür. Evet.